Anadolu T V olarak Nevşehir halkına asgari ücretin yeterliliğini sorduk. Bakalım ne yanıtlar aldık. yüzde otuz zam geldi. Sizce yeterli mi?
Yeterli, çok iyi yavrum. Herkes kıymetini bilsin. Bu kadar gitmiyor mu? Hadi şükürler olsun yavrum. Şükretmiyorlar onlar. Şu, şükredenlerden olalım. Paralarının kıymetini bilsinler.
Ücrete yüzde otuz zam geldi. Neler düşünüyorsunuz?
Ya yetersiz bu ülkede güya her şey. Ya kiralar olmuş yüzde kırk beş oranında artmış. Her şey bu şekildeyken yetersiz yani.
Nevşehirli misiniz?
Nevşehirliyim, evet.
Kiralar ne kadar burada?
Ee, yaklaşık on beş bin lira civarında. Yani on beş lira kiranın olduğu yerde düşünemiyorum yani. Kabul edilebilir bir şey değil yani bana göre.
Yeterli diyen vatandaşlarımız da var.
Onlar emeklidir. Ev var.
O hadi onlara da ya herkesin fikrine saygı duymak gerekir ya. Yani bu konuda bir şey diyemeyeceğim ama biz gençlere göre yetersiz.
Valla benim e, hiç ne düşüneyim? Neyle geçinecek bu millet bu parayla? Ne yapacak bunu?
Ne kadar olmalıydı sizce asgari ücret?
En aşağı yirmi beş otuz olmalıydı. Yazık. on beş milyon kira. Ne
Tepkilerden sonra yeni bir düzenleme gelir mi sizce, kalır mı böyle yüzde otuz zam?
Orasını da bilemiyorum. Bilemiyorum ya. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Başka bir şey demiyorum.
Çok az oldu.
Ne kadar olmalıydı sizce?
yirmi, yirmi beş üzeri olsa çok iyi olurdu.
Yeni bir düzenleme gelir mi, böyle kalır mı sizce?
Bence gelmesi lazım.
Az yapmışlar kızım.
Ne kadar olmalıydı sizce?
Enflasyon değerinde artırmalar lazım.
Yeterli mi sizce?
Yeterli değil ya.
Ne kadar olması gerekiyordu?
E, en aşağı yirmi beş param olması lazım.
yirmi beş bin lira.
E, en aşağıda.
Sizce yeni bir düzenleme gelir mi?
Vallahi bilmiyorum yeğenim.
yüzde otuz zam yapıldı. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi ben pek anlamam ya.
Bu gidişle batacağız, yapacak bir şey yok.
Sizce yeterli mi? Ne kadar olması gerekti?
Değil. En az yirmi beş bekliyorduk zaten. Daha üstünü de bekliyorduk da hadi yirmi beşe neyse dedik. yirmi iki bilemiyorum artık.
Ben asgari ücretli değilim ki ya.
Asgari ücretli olanlar için düşünsek.
Bu asgari
yeterli olmaz ki, ne yeterli olacak da zaten kaç para gidecek.
Bak abi.
Senin aldığı her şey ateş bakası olmuş. Hiçbir şey almadık, kaç para harcadık geldik daha şimdiden daha. En azından asgari ücret yirmi beş olması lazım. En az otuz olması lazım da en azından yirmi beş olması lazım hele hele.
Sizce yeni bir düzenleme gelir mi? Tepkiler çok büyük.
Gelmesi lazım şu anda.
yirmi iki bin yetersiz diyorsun.
Yetersiz tabii. yirmi beş lira adamın nesine yetecek zaten? Ev bahalaşmış. Her şey ateş bahası olmuş. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor. Bir markete giriyorsun. Daha <clears throat> almadan her şeyi de senden bir milyar, iki, üç milyar para alıyorlar hemen daha kasaya yanaşmadan. Sen asgari ücretle neyi yetecek? Gitmez.
Hayırlı olsun vatana millete. Ne diyelim?
Hayırlı olsun. Benden geçiniyormuş, yönetiyormuş ya hükümeti, maaşımı, arsalarımı pazarlıyor. Pahalı malımı pazarlıyor.
Cüzdanımın içinde numaralarımı çalmışlar. Sonra da maliyenin kotunu kırıp darbe yapıp hükümet yönetiyorlarmış.
Kaç olmalıydı?
elli bin.
elli bin.
Evet abla.
yirmi yedi yirmi sekiz olması lazım.
Yok abla ya, elli bin olması lazım.
Siz kaç yaşındasınız?
on dört.
on dört.
on beş.
on beş. Sen kaç yaşındasın?
on beş.
Nasıl gidiyor hayat şartları nasıl?
Çok kötü. Sanayi.
Sanayide mi? Ne kadar alıyorsun sanayide?
Aylık, Aylık on lira.
Biraz böyle gel gel. O, aylık on alıyorsun.
Evet abla.
Okul?
Okuldan da aldığımızdan beraber on liraya geliyor işte abla. Okulda haftada bir.
Benimki de öyle.
on bin lirayla bir ay istediğiniz gibi kafede yiyip içip arkadaşlarınıza vakit ayırabiliyor musunuz?
Yok abla.
Hayır.
Ben on bin liraya alıyorum, bugün bitiyor para.
Ben, Ben abla, Benim aylık aldığım para
Yarına yok.
Zaten eve geldiğim saat dokuz on oluyor.
yani on yedi bin lira olan asgari ücretimize denk geliyordu. Benim primli bir şekilde çalışıyordum ben. Benimki o şekilde denk geliyordu. Benimki yine olmuyordu.
Yine yetişmiyordu.
Benim taksitlerim falan var, yine yetişmiyor.